Herkes brode desinatörü olabilir mi? Brode desinatörlüğü eğitimini nereden ve kimden aldınız? Tekstil Dershanesi'nde brode ve brode desinatörlüğü kursunda neler öğretiliyor? Tekstil Dershanesi'nde verilen eğitim yeterli midir?
Merhabalar, ben İbrahim Karataş. Tekstil Dershanesi Brode ve Brode Desinatörlüğü öğreticisiyim. Brode desinatörlüğü firmalarda full time, part time, aynı zamanda home office ve freelance olarak yapılabildiği için çok tercih edilen meslekler arasındadır. Brode ve Brode desinatörü eğitimini veren, kurumsal olarak bunu yapan tek yer Tekstil Dershanesi'dir. Brode desinatörlüğü hakkında merak edilenlere bu konuda sektörün ileri gelen brode desinatörlerine sorduk ve görüşlerini sizler için aldık.
Merhaba, ben Yeşim Kurtaş. 5,5 senedir brode desinatörüyüm. Evden desen yapıyorum ve brode desinatörü olmaktan da çok memnunum. Gerçekten gönülden ister ve sabırlı olursanız sizler de brode desinatörü olabilirsiniz. Brode sektörünle ilgilenen herkese brode desinatörlüğünü tavsiye ediyorum. Brode desinatörlüğü eğitimimi Tekstil Dershanesi'nden İbrahim Karataş hocamdan aldım. Tekstil Dershanesi'nde verilen eğitimin yeterli olmasının yanında kurs bitimi sonrasında da İbrahim Hoca'nın sonsuz desteği devam etmektedir. Tekstil Dershanesi'nde verilen eğitimde brode ile alakalı bütün bilgiler verilip makineye uyumlu bir şekilde EMSTUDIO programında desenin yapılışı öğretiliyor. İbrahim Hoca'nın da brode sektörünle ilgili bilgisi ve programla ilgili bilgisi üst düzeyde olup yeni çıkan desenlerle de alakalı sürekli bilgi sahibi biridir. O yüzden brode ile alakalı her türlü konuda kendisine danışırım ve o da hiçbir bilgisini esirgemeden sonuna kadar yardımcı olur. Brode desinatörü olmak istiyorsanız gidebileceğiniz tek doğru adres Tekstil Dershanesi'dir. Başarı, sabır ve azim gerektirir. Buradan İbrahim Hocama sonsuz teşekkürler.
Merhaba arkadaşlar, İsmim Zeliha Efe. Brode desinatörüyüm. 2013'ten beri brode desinatörlüğü yapmaktayım. Brode desinatörü olmaktan gayet memnunum. İşimi severek ve zevkle yapıyorum. İşimizin en keyifli yanı da yapmış olduğumuz desenlerin müşteriler tarafından beğenilmesi ve talep görmesi. Brode desinatörlüğünü yapmak isteyen herkese tavsiye ediyorum. Ben eğitimimi 2013 yılında Tekstil Dershanesi'nde İbrahim Karataş hocamdan aldım. İbrahim hocamız her konuda bizim yanımızdadır. Program bilgisi ve sektör bilgisine güvenebileceğimiz harika bir eğitmendir. Dershanede verilen eğitim yeterlidir. Çünkü dershanede brodeye dair her konu anlatılıyor. İpinden zeminine ve işleme kalitesine dair her şeyi dershanede öğrenebilirsiniz. Brode desinatörlüğü gerek fabrika ortamında gerek ev ortamında çalışabileceğimiz harika bir meslektir. Bu mesleği öğrenebileceğimiz güvenilir tek yer tekstil dershanesidir.
Merhabalar, İsmim Ömer Beyazıt, brode desinatörüyüm. 2015 yılından beri özel bir şirkette brode desinatörü olarak çalışmaktayım. Bu işi herkesin yapabileceğini düşünüyorum gerekli eğitimleri aldıktan sonra ve bu işi gönül rahatlığıyla tavsiye edebiliyorum.
Gerek yakın çevrem, gerek farklı sektörde çalışan arkadaşlarımı bu sektöre çok rahat yönlendirebiliyorum, yardımcı olmaya çalışıyorum. Brode desinatörlüğü eğitimimi Tekstil Dershanesi aracılığıyla İbrahim Karataş hocamdan aldım ve aldığım eğitimin yeterli olduğunu düşünüyorum. Aldığım eğitimden sonra bu meslekte işe başladığımda karşılaştığım her türlü sorunda bana desteğini esirgemeyen tüm öğretmenlerime de teşekkür ediyorum. Eğitimin aslında 4 aylık bir süreçte bitmediğini bir kez daha gösterdiler. 5 yıl önce aldım eğitimimi. 5 yıldır gerek tecrübelerinden gerek fikirlerinden faydalanabiliyoruz. Fikir alışverişi çok rahatlıkla yapabiliyoruz. Farklı sektörde olan hocalarımız dahi. Tekstil Dershanesi Brode ve Brode Desinatörlüğü kursunda bize öğretilen EMSTUDIO programı ve bu programın tüm detayları aşama aşama eksiksiz bir şekilde biz anlayana kadar hocalarımız tarafından bize aktarılmaya çalışıyor. İbrahim hocamın sektör ve program bilgisinin yeterli olduğunu düşünüyorum. Uzun yıllardır özel bir firmada kendisi desinatör olarak çalışmakta ve program bilgisinin de yeterli olduğunu düşünüyorum. Fazla tecrübesi olduğunu düşünüyorum ve bu tecrübelerini diğer arkadaşlara da bize de çok güzel bir şekilde aktarabildiğini düşünüyorum. Başta Ali öğretmenim olmak üzere tüm öğretmenlerimize, tüm hocalarımıza, tüm çalışan ekip arkadaşlarımıza, bize hizmet etmekte olan tüm Tekstil Dershanesi ekibine canı gönülden teşekkürlerimi sunuyorum. Bize böyle bir yerde böyle bir hizmet verdikleri için, bizimle sürekli ilgilendikleri için, tüm sorunlarımıza çözüm bulmaya çalıştıkları için tüm öğretmenlerimize teşekkür ediyorum.
Arkadaşlar merhaba, ben Fatih Çelik, Brode desinatörüyüm. Ben yaptığım işten ve bulunduğum sektörden son derece memnunum. Bu mesleği herkes yapabilir. Tabii gereken eğitimi ve bilgiyi aldıktan sonra herkes rahatlıkla bu işi yapabilir. Ben yaptığım işi sevdiğimden dolayı ve içinde bulunduğum sektörden dolayı yaptığım işi çoğu insana tavsiye ediyorum. Bu işin içine girmelerine vesile oluyorum. Güzel bir meslek, istihdam alanı geniş. Herkese tavsiyede bulunuyorum bu konuyla ilgili. Ben bu eğitimi Tekstil Dershanesi'nden aldım. Tekstil Dershanesi'nde çok sayıda bilgiye sahip öğretmenler, eğitmenler mevcut. Ben İbrahim Karataş hocamdan aldım bu eğitimi. Son derece memnunum. 5 senedir ben bu sektörün içindeyim. 5 sene önce aldım ben bu eğitimi. Hala aldığım eğitimi, bilgileri çok rahatlıkla kullanabiliyorum. Tekstil Dershanesi'nde aldığım eğitim yeterli bir eğitimdi. Çünkü Brode'nin A'dan Z'ye gerekli olan bütün bilgilerini eksiksiz bir şekilde öğrencilerine veriyorlar. Bu kursta verilen eğitim tamamen Yapacağınız işin gerekli olan bütün detayları öğretiliyor. Bu işi yapabilmek için kullanabileceğimiz programlar mevcut. Bu programların bütün bilgileri eksiksiz bir şekilde veriliyor. EMSTUDIO programının kullanımı, çizimi, punchlama sistemi, makine işletim sistemleri vesaire bütün bilgiler eksiksiz bir şekilde veriliyor. İbrahim Hoca brode sektörünün içinde uzun zamandan beri bulunan çok tecrübeli bir hocadır. Ben 5 sene önce onunla tanıştım. Aldığım eğitimden son derece memnunum. 5 senedir de birebir görüşürüz. Sürekli fikir alışverişleri yaparız. Onun iş tecrübesinden, iş bilgisinden sürekli yararlanıyoruz. Çok bilgili, işi bilen, temiz, karakter olarak da, insanlık olarak da çok düzgün bir insan. Tekstil Dershanesi içinde bulunduğumuz sektör için çok önemli bir yere sahip. Bu sektöre sürekli eleman yetiştiren, desinatör yetiştiren önemli bir kurum. Sektöre yön veriyor açıkçası. Böyle bir kurumun şu anda da var olması, devamlılığını sürdürmesi brode sektörü için çok önemli. Söyleyeceklerim bu kadar. Teşekkürler.